Arttır kısmına tıklıyorum. Üstteki performans kısmını da açık konuma getiriyorum. Esselamu Aleyküm. Bu videoda Xiaomi telefonlarımızda kullanmakta olduğumuz, daha önce de dört nokta sıfır olarak paylaşmış olduğum Game Turbo'nun oyun içi kısa yolunda yapılan değişiklikleri telefonumuza nasıl yükleyebiliriz bunu göstereceğim. Ben buna Game Turbo dört buçuk diyorum çünkü Game Turbo'ya girdiğiniz zaman daha önceki gösterdiğim Game Turbo dört sıfırla aynı. Sadece oyun içi kısa yolda gördüğünüz gibi performansı arttır kısmı, belleği temizle, depolama alanı aç vesaire şeklinde böyle bir görünüme kavuşmuş. Buradan arttır dediğimizde bize sürekli olarak F P S değerini gösteriyor. Üst kısımda performans yazıyor gördüğünüz gibi. Buraya tıklayıp performans modunu kapatıp tekrar tıkladığımızda performans modunu açabiliyoruz. Bu seferki güncellemede bir de test yaparak herhangi bir gelişme var mı? Telefonda bir hızlanma oluyor mu? Bunu size göstereceğim. Şimdi buradan çıkalım. Güvenlik uygulamasından Game Turbo'ya girelim. Şimdi ben Geekbench beşi Game Turbo'ya ekledim. Bunu açacağım. Burada oyun içi kısa yoldan yeni eklemiş olduğumuz, birazdan da size göstereceğim yöntemle sizin de ekleyebileceğiniz arttır kısmına tıklıyorum. Üstteki performans kısmını da açık konuma getiriyorum ve buradan Run C P U Benchmark yazısına tıklayarak sentetik testimi başlatıyorum. Game Turbo'da performans modu açıkken test yapacağız. Bir de bir süre bekledikten sonra performans modunu kapatarak test yapacağız. Bakalım arada herhangi bir fark var mı? Varsa ne kadar bir fark var? Bunu hep birlikte göreceğiz. Testimiz sonuçlandı ve gördüğünüz gibi tek çekirdek skoru sekiz yüz seksen dört, çoklu çekirdek skoru da üç bin üç yüz iki. Şimdi bunun ekran resmini alalım. Şimdi telefonu bir süre bekleteceğim çünkü test sırasında telefonum ısınmış olabilir. Biraz buradan çıkarak bekleteceğim. Arka plandaki hiçbir şeyi kapatmayacağım. Sadece soğuması için bekleteceğim. Bu sırada telefonu bekletirken benim Redmi Note sekizimde gördüğünüz gibi eski Game Turbo kurulu. Buna yeni Game Turbo dört nokta beşi, benim tabirimle dört nokta beşi nasıl kurabilirsiniz? Bunu göstereyim. Sonrasında diğer telefonun ısısı eski haline geldiğinde Game Turbo'da performans modu kapalıyken tekrar test yaparız ve sonucunu birlikte görürüz. Şimdi yer değişimi yapalım. Burada gördüğünüz gibi eski Game Turbo var. Kapatalım. Şimdi videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum linkten iki tane dosya mevcut. Bunları telefonumuza indiriyoruz. Dosya yöneticisini açıyoruz. Ben bir klasör oluşturdum ve buraya koydum. Siz de isterseniz bir klasör oluşturabilirsiniz. İsterseniz de Download klasöründe indirmiş olduğunuz dosyaları bulabilirsiniz. Şimdi telefonunuz eski ise, mesela şu an elimdeki telefon Redmi Note sekiz. Redmi Note sekizde bu iki dosyanın da ikisini kurmam gerekiyor. Çünkü Sistem Service plugin'i kurmazsam Game Turbo'nun arayüzü eski halinde kalıyor. Sadece oyun içi arayüzü değişiyor. Ancak yeni telefonlarda sadece Security altı nokta iki nokta iki olan bu sürümü kurduğunuzda Game Turbo dört nokta beş Benim tabirimle dört nokta beşe kavuşuyorsunuz. Şimdi ben de Redmi Note sekiz olduğu için önce Sistem Servis plugin'i kuruyorum. Kuruldu. Geri diyorum. Sonra Security altı nokta iki nokta iki, yani güvenlik uygulamasının altı nokta iki nokta iki sürümünü telefonumuza kuruyoruz. Bu da yüklendi. Bitti diyoruz ve buradan çıkıyoruz. Güvenlik uygulamamızı açıp alt kısımdan Game Turbo'yu bularak açtığımızda Game Turbo yeni arayüzüyle açıldı. Gördüğünüz gibi bu kısım yeni arayüz, oynamaya başla diyelim. Ve oyun içi kısa yoluna şu şekilde çekerek baktığımızda gördüğünüz gibi yeni Game Turbo'nun performans arttır kısmı olan, gördüğünüz gibi F P S değerlerini görebildiğimiz yeni modunu telefonumuza yükledik. Buradan performansa tıkladığımızda gördüğünüz gibi sarı oluyor. Performans modu açılıyor. Yine şu kısımda belleği temizle kısmı var. Tıklıyoruz. Telefonun belleği temizleniyor. Depolama alanı aç diyor. Buna da tıklıyoruz. Derin temizlik yapılıyor. Buradan durdurup arttır diyerek performans modunu istediğimiz gibi açıp kapatabiliriz. Siz de Xiaomi telefonunuza gösterdiğim yöntemle Game Turbo dört nokta beş, bana göre dört nokta beş kurabilirsiniz. Şimdi diğer telefonumuz da bu sırada soğumuştur. Ona da yeni bir test yapalım ve videoyu sonlandıralım. Telefonumuz yeteri kadar soğudu. Şimdi tuş kilidini açalım. Yine güvenlik uygulamasından Game Turbo'ya girelim. Burada Geekbench beş isimli uygulamamıza oynamaya başla diyerek girelim. Zaten yapmış olduğumuz en son test sonucu da burada göründü. Geri diyoruz. Şuradan oyun içi kısa yolu açıp baktığımızda gördüğünüz gibi arttır kısmına tıklamıyorum ve performansı arttıra basmıyorum. Ve Run C P U Benchmark diyorum. Bakalım Game Turbo'da performans modu açıkken ve kapalıyken telefonun performansında herhangi bir fark olacak mı? Testimiz sonuçlandı. Yine bunu da bir ekran fotoğrafı alalım. Diğer test sonucuyla karşılaştıracağız. Galeriye girelim. Bu ilk yaptığımız testin sonucu. Bu da ikinci yaptığımız testin sonucu. Tekli çekirdekte fazla bir fark yok. Ancak çoklu çekirdekte üç bin üç yüz ikiden üç bin iki yüz yirmi dörde düşmüş. Değer arada yetmiş sekiz puanlık bir fark var. Bu da yaklaşık yüzde iki buçuğa denk geliyor. Yapmış olduğum bu testle Game Turbo'da performans modunu açtığımızda telefonun performansına yüzde iki buçukluk bir etkisi olacağını anlıyorum. Umarım yapmış olduğumuz bu test aklınızda bir fikir oluşturmuştur. Game Turbo'nun dört nokta beş sürümünü telefonlara nasıl yükleyebiliriz bunu göstermeye çalıştım. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.